Gece tam uykunun en derin yerindesiniz. Bir anda bacağınızda keskin bir acı. Eğer bu durumu sık yaşıyorsanız yalnız değilsiniz. Özellikle yaş ilerledikçe bacak krampları daha da yaygınlaşıyor. Peki, bu krampları doğal yollarla önlemek mümkün mü? Evet, mümkün. Ve bunun için ihtiyacınız olan şey, doğru besinleri hayatınıza katmak. Bu videomuzda bacak kramplarını azaltmaya yardımcı olan, kaslarınızı güçlendiren en etkili 3 besini konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Konuya geçmeden önce kanalımıza abone olun, yeni videolar için bildirimleri açmayı unutmayın. Bacak kramplarının asıl sebebi ne? Bacak krampları, kasların aniden ve istemsizce kasılmasıyla oluşan ağrılı spazmlardır. Genellikle geceleri ortaya çıkar ve özellikle yaşlı bireylerde çok sık görülür. Peki neden? En yaygın nedenler arasında şunlar var. Magnezyum, potasyum ve kalsiyum eksikliği, yetersiz su tüketimi, bazı tansiyon veya idrar söktürücü ilaçlar, hareketsiz yaşam tarzı. Kaslarınızın düzgün çalışması için bu mineraller çok önemli. İşte bu yüzden doğru beslenme, bacak kramplarını önlemede anahtar rol oynar. Birinci mucize besin, muz. Muz, belki de en pratik ve etkili çözümlerden biri. İçerdiği yüksek potasyum sayesinde kasların kasılıp gevşemesini düzenler. Ayrıca magnezyum da içerdiği için kasları rahatlatır, krampları azaltır. Özellikle egzersizden sonra ya da akşam saatlerinde bir adet muz tüketmek, gece kramp riskini önemli ölçüde azaltır. Ve unutmayın, muz kolay sindirilir. Yaşlı bireyler için de idealdir. İkinci güçlü besin, yoğurt. Yoğurt, sadece sindirim sistemi için değil, kas sağlığı için de bir nimettir. Yüksek miktarda kalsiyum içerir. Kalsiyum, kas kasılmalarını kontrol eden temel mineraldir. Eksikliği ise kramplara davetiye çıkarır. Ayrıca yoğurt, kaliteli protein ve probiyotik içerdiği için kasları hem besler hem de güçlendirir. Ne zaman mı tüketilmeli? Akşam yemeğinde bir kase yoğurt. Gece boyunca kaslarınızın gevşemesine yardımcı olur ve uykunuzu bölmeden geçirmenizi sağlar. Üçüncü doğal destek, ıspanak. Ispanak deyince çoğu kişi sadece demiri düşünür. Ama bu yeşil yapraklı mucize, aynı zamanda magnezyum açısından da çok zengindir. Magnezyum, sinir sistemiyle kaslar arasındaki iletişimi sağlar. Eksik olduğunda ise kaslar kasılır, gevşemez ve sonuç, kramp. Ispanağı haşlayarak, zeytinyağlı yaparak ya da çorba halinde tüketebilirsiniz. Haftada en az 2 kez sofranızda yer almalı. Unutmayın, doğal yeşillikler kasların en iyi dostudur. Peki sadece besin yeterli mi? Hayır, besinler temel taş olsa da birkaç küçük ama etkili alışkanlıkla bu etkiyi kat kat artırabilirsiniz. Bol su için. Susuz kalmak, kas kramplarını tetikler. Aşırı kafein ve alkol tüketiminden kaçının. Her gün 20-30 dakika yürüyüş yapın. Bu, kan dolaşımınızı artırır ve kasları besler. Akşamları yatmadan önce hafif esneme hareketleri yapmayı deneyin. Özellikle baldır kaslarını uzatmak, gece kramp riskini azaltır. Sonuç olarak, bacak krampları kader değil, Vücudunuza ihtiyacı olan mineralleri verirseniz, kaslarınız size teşekkür eder. Bugünden itibaren hayatınıza şunları ekleyin. Bir adet muz, bir kase yoğurt, bir tabak ıspanak ve farkı sadece birkaç gün içinde hissedeceksiniz. Eğer videomuzu faydalı bulduysanız, kanalımıza abone olmayı ve bu tarz bilgilendirici videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın.